Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız!
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı?
Hangi Cem?
O Poptur Cem, Pop Pirasim, Koptur Cem.
Bandıra bandıra, bandıra bandıra beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalma sakın başka yerde, ne işin var başka yerde. Bandıra bandıra beni hiç doyamazsın tadıma.
Basma basma. Basma al, kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan!
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you.
Elmas, elmasım. Gitti, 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 gitti.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor.
Cevaba bak ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Özgür. Bence insan bir sanat eseridir ve her sanat eseri gibi yapım aşamasında sanatçısına zevk verir, eğlendirir yavrum. Yalnız seni anan baban yaparken etlerinden et kopmuş. Gram zevk almamışlar, acı çekmişler lan. Yoksa bu kadar malzemeden çalıp böylesine çirkin bir işçilik çıkarırlar mı?